Evet arkadaşlar, bugün sizlere Caitlyn Hero'muzu anlatacağız. Gördüğümüz gibi Caitlyn A D C olan bir hero'dur. Bot lane'de akan bir hero'dur. En büyük özelliği çok fazla menzillidir. Gördüğünüz gibi bu kadar menzile sahip, bu kadar uzaktan vurabilen bir hero'dur. Şu şekilde. Çok yakına girmenize gerek yok. Diğer A D C'lerden en büyük üstünlük budur Caitlyn'in. Pasifine gelecek olursak, pasifi her normal vuruşumuz bir kere doluyor. Şu aşağıda mesela şu an bir oldu. Bir kere daha vurduk, iki oldu. üç oldu. Mesela yengecide vuralım dört, beş, altıncı vuruştan <clears throat> sonra gördüğünüz gibi silahımızda ufak bir kırmızılık yandı. Bu da tam kafadan atış. Bunu vurduğumuz zaman daha fazla hasar veriyor. Kritik hasarı artırıyor. Normal hasarı artırıyor. Bayağı hasar arttırıyor. Bir de şöyle bir şey değinmek istiyorum. Ottan vurduğunuz zaman o dolan altı stack. Mesela ottan vuruş atalım bizim Yasuo'ya. Şuradaki ottan. Mesela şu an sitemiz birdi, direkt üç oldu. üçtü, direkt beş oldu. beşti, direkt direkt pasifimiz oldu ve patladı. Ottan vurduğumuz her vuruş iki vuruş sayılıyor. Yani bir T F'de eğer ottan vuruş atarsanız çok daha çabuk pasifiniz gelir ve daha etkili vurursunuz. Q'muza gelecek olursak Q'muzun şöyle bir menzili vardır. Ve bu alan içindeki, bu ok içindekileri herkese belli bir hasar vermektedir. Hero'yu dürterken lane'de karşı A D C'mizi dürterken ve krepleri daha hızlı itmek için gayet elverişli bir skillimizdir. W'muza gelecek olursak şöyle küçük küçük kalkanlarla rakiplerimizin bilmediği anda onlara hain pusular atabiliriz. Şöyle otlara da atarız mesela, gank yollarına, gank yiyeceğimiz yollara da atarız. Ota, koya, ota koymak daha güzeldir. Mesela karşı rakibimiz buna bastığı anda bizim pasifimiz devreye giriyor ve şu şekilde yine tam kafadan atış atıyoruz ve normal menzilimizin iki katı daha fazla uzaklıktan vurabiliyoruz. Mesela diğer kafan diyorsun, mesela normalde normal vuruşumuzun menzili bu kadardır. Yani şu uzaklıktan vurabiliriz gördüğünüz üzere. Ama mesela Yasuo'muz kapana basarsa eğer şuradan da rahatlıkla bir vuruş atabiliyoruz. Direkt menzilimiz iki katına çıkıyor. Yani çok hero yanaşmanıza gerek yok. Kesinlikle yanaşmayın Caitlyn'e. Caitlyn oynuyorsanız. Uzaktan adamlara çok ciddi hasarlar verebilirsiniz. Ha, oldu ki adamlar size yanaştı. Bu skill içinde tam tamına bir E skillimiz devreye giriyor bu sefer. Mesela Yasuo gibi dibimize sokulan bir hero'lar için. Mesela Yasuo bize gir-, girdiği zaman direkt mesela şöyle kaçarken E skillimizi şöyle ne tarafa doğru yön verirsek onun tersi yönünde biz at-, atılıyoruz ve hero'muz ya-, karşı hero'muz da yavaşlıyor. Şu şekilde vurup ve yine pasifimiz devreye giriyor ve bir vuruş daha atabiliriz.
Yani hem karşı rakibimizi yavaşlatıyoruz hem kendimize bir mesafe kazandırıyoruz. Ve ardından o E'yi tutturduğumuz kişinin üstünde bir etki kalıyor. Ve o etkiye de hemen bir vuruşla yine bir pasif pasifimizi aktif edip aktif edip daha fazla hasar veriyoruz ve menzilimiz yine iki katına çıkıyor. E ve W'lar, W skill'leri sayesinde. O yüzden onları çok iyi kullanırsanız Caitlyn yanına yaklaş çok yanına yaklaşması çok zor bir hero'dur. Ultimize gelecek olursak, ultimize şu alanın içinde hani kaçan biri için gerçekten bekleyip bekleyip en sonunda ultiyi gelip vurursanız adamı çok yapacak bir şey yok. Bunun sadece önüne biri geçerse kurtulabilir. Onun haricinde flash ve benzeri şeyler atarsa pek kurtulamaz. Ama T F sırasında direkt ultiyle başlamak yanlıştır benim kanımca. Çünkü normal vuruş atarsanız ultide bayağı bekliyor. Mesela şimdi Yasuo'muza ulti atalım. Şöyle atıyoruz ve bayağı bekliyor, bekliyor. Ondan sonra vuruş atıyor. Bunun yerine normal direkt saydırırsanız normal skill'lerinizi daha hızlı hasar verirsiniz. Hani kaçan böyle son az yüz otuz canı falan kalmış birileri için atarsanız daha etkili olur yani, kaçırmaz. W ve Q skill'lerini bir daha göstermek isterim. Mesela <clears throat> Yasuo'muz üstümüze doğru gelirse şöyle uzun menzilimizi kullanırız. Bir de bizim yanımıza girecek olursa hemen şöyle yanımıza girip bize vurmaya başlarsa direkt hemen E atıp ona slow verip ve bir de <clears throat> pasifimizi vurursak direkt olay çözülmüştür arkadaşlar. Mesela bu E skillimiz tabii şeylerden de geçmektedir. E, duvarlardan da geçmektedir. Eğer yerinde ve zamanında kullanırsanız. Mesela şuradaki vadinin alametinin oradaki duvara deneyelim. Yasuo da bizim kovalıyor olsun. Mesela şuraya şöyle bir atarız. Yasuo'muz gene şöyle vurduğumuz gibi geri dönüp vuruş da atabiliriz. Artık bir de kafana yakalandı. Bir pasif daha vurabiliriz. Böyle arkadaşlar, Caitlyn oynaması çok zevkli bir A D C'dir. Ve gerçekten yanına çok zor yanaştıran bir A D C'dir. Tavsiye ederim. İyi oyunlar dilerim.